Aynâ Yani diyor ki Yerse ümük, oynar bülük Yemezse ümük, nah kalkar bülük Size giyiş, olmayana çocuk Üşüyene kocuk, kahvaltıya sucuk Çaya şeker, Behlül'e bihter, yemeğe tuz, kolaya buz, nazar değmişe hoca, evde kalmışa Hoca nasip eyle ya Rabbi. Siz doktor değilsiniz. Şırıngada hava boşluğu var. Dili vatandaşlarım, çok konuşup kafanızı şişirmek istemiyorum. İçkim kumarım yoktur Arada bir hırsızlık yaparım Bakınız buraya Ver bana oyunu Görsün o bayram anasının boyunu 5 tane zincir şahinden bozma doğana biniyor arkadaş Male male değil hallem sanki Hayır bunlar Sedat Sayan'ın ne ara keşfetti Ben onu merak ediyorum Sedat Sayan şey mi ya bu Karı Beyler ağlar. İstanbul ne tarafta Gösterelim anam Bu ne bu rüşvet mi veriyorsun sen bana Yok komiserim rüşvet demeyelim ona Rüşvet demeyelim zaten 10 liraya bence de rüşvet demeyelim 50 falan bir sıksaydın anladın da ondan ha Olsa canı sağ olsun komiserim Tamam selam veriyordum Tüm kendi arabam üzerime geri veriyor. Aman tanrım git. Aman istedim. <laughs> Evladım ne yapıyorsun lan sen? Tüm tuşlara basıp bölüm mü geçmeye çalışıyorsun? Ne yapıyorsun? Ulan oğlum sana diyorum bildiğin ne kadar formül varsa hepsini yazdın tahtaya. Matematik dersindeyiz lan. İguita. Hocam tutmayın beni. İyi gidiyorum. Nereye gidiyorsun oğlum? Potpuru yaptın lan. Biraz da müzik. Manzara fotoğrafı. Evet. Havuz çıkıyor mu? Evet. Çok güzel bir manzara fotoğraf olacak. Dur o zaman poz vereceğim. Evet, çok iyi. Üçten geriye say ama lütfen. Tamam. Üç, iki, bir. Ayşe. Kardeş. Al şurada da bina. Ya Nazmi amca beni tanımadın mı? Tüpçü Fikret ben. Çeto çok yaşlandı bu ya. Ne kesiyorsunuz bu bayram? Karı kız. Ne keseceğiz? <laughs> Öldüm ben şimdi. Nereye? Ha, bir iki dakika müsaade et de o bana vurana. Versene sen şu tırpanı. bana. Nerede o? Nerede lan o? <laughs> ne oldu? İlave edeyim mi biraz? Doldur, <laughs> doldur. Oh, oh, oh. Maşallah, maşallah, maşallah. <laughs> Vay arkadaş ya. Yes. Seni uğurluyoruz ya başkanım. Bundan iyi bayram mı olur? Yalnız sizden bir ricam var. Eşek kesme müsaadesi mi isteyeceksin? Babama selam söyle. O da gideceğin yerde. Ben ananın bulunduğu kısma gidiyorum. Ona söylerim. <laughs> Shall we sign this contract? Are all the buildings bought? Tüm binalar satın alındı mı diye soruyor. Sikeceğim bunun da derdini ha! Hadi hadi enough with your fucking problems Yeah yeah they're all bold Oğlum manyak mısın sen bu çevrilirim be Ne kaldın Türkçe'de? Ulan matematikten sözlüğe kalktım Türkçeden kaldım bu nasıl iş ya Babam yine yalan söylüyorum zannedecek Ulan bir solanakları çiz Allah geçireceğim seni Sıkma ya Aşina siper et elinle siper et Elinle siper et İki elinle siper et elinle. Bak. Herif sigaradan gitti usta. Günaydın. Kadınları da sizin için esir aldık. Aman tanrım. Böyle bir kadını ilk kez ee? görüyorum Teodora Ben kadın değilim. Ben kadın değilim. Altı kadın değilim. Ortanca kızım da isyan etti. Ablam gibi ben de orospu olacağım dedi. Ramazanı bulun. Ramazan'a beş bin lira verin. Bu karıyı boşasın. Bir daha da eve gitmesin. Kızı evden alıp yatalı okula verin. Orospu olacaksa okumuş orospu olsun. 15 mi? Yeni mi olacak fıstık? Bineceğim üstüne, vuracağım kırbacı, vuracağım kırbacı. Hayır hayır olmaz. Nedenmiş? Babam çok zengin beni. Çuvalla para verir, gene de alır. Evet beyler 20 bin. Yok mu artıran? Satıyorum. Sat. Baba, akü yok. Şarjı mı bitmiş lan? Tabi. Paralar açıp bırakırsan, ne olur bile. Baba, akü komple yok, çalmışlar. Ay. Aa, kapı açmışlar bir de aküyü çalmışlar. E kapı açtınız bari aküyü çalmayın. Ha Geçir bakalım Nurettin. Hadi Nurettin. Nurettin iyi geçirir ha. Sen orospu musun? Tabii orospuyum. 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 Ey Rabbim. Kim orospu diye ki lan? Kim orospu diye ki lan? Ne varıyorsun ya? Ne var? Sayı derliyor. Gol! Gol! Müthiş gol! İnanılmaz gol! Kaleci'ye gol! Hasan'a dayanılır mı? Yani Hasan attı. Kim attı, Hasan attı! Ki golü. Büyük golü Hasan attı. Kaleci'yi sağa yatırıp tam ortadan soktu. Ağları delen bir gol. Hala bağışlamayacak mısınız beni? Asla! Senin gibi bir oğlum olduğu için utanıyorum. Gazetelerde çıkan iğrenç resimlerinle... ...hakkında yayınlanan çirkin dedikodularla rezil ettin bizi. Şu kılığa kıyafete bak! Ne laf anlamaz şeysiniz siz! Kapatın telefonu, kapatın! Babanın uşağı yok! Hatlar karıştıysa sen kapat telefonu. Orospu. Eşek. Bana orospu dedi. Aa, nereden biliyormuş? Efendim abi. Şu tut kart Dayı aradı beni. Almanya'dan. Hüseyin abi. Yemin ediyorum. Burak'ı bardağını götüne sokarım ya. Yeter artık ya. Ne? Vallahi bir Yani yolda gelirken belki öyle bir memeye falan çarptıysam bilemiyorum tabii da. Ne bakıyorsunuz lan? Belki Übeyt hocadır abdestsiz. Yalan mı? Dört tane karım var. Her gece biriyle etsin. Daha söyle yalan. Tövbe de imansız. Bugün cumadır. Cumaları ben boş bırakıyorum. <laughs> ya baş olsana sen de. Ha. ya bu ne rezalet ya. Hayatımda ilk defa küfür etme noktasına geliyorum. Skandal. Fuck you, madem, fuck you motherfucker. Ne diyorsun lan? Fuck book. Bana bak fakir fukaraya karıştırma. Kafayı kodum oturuyor. Yürü gidelim. Sizinle mahkemede görüşeceğiz. Sekiz ha. Yazdım. Görüşürüz. Yaz yaz. Aşık ya. ya, abi. Ben senden mı aldık bizim All Star'da. Sen, Sen benden hiçbir şey alamazsın. Sen benden hiçbir şey alamazsın. Sen benden hiçbir şey alamazsın. Hacım ne konuşuyor dinle. Sikerim be lan ha yavşak. Atabilirsiniz beni çünkü ben bu insanın hakaretlerini yalanlarını bilmiyorum. Çıkmak istiyorsunuz? Evet. Siktir git. Tamam. Tamam. Bir başkası tahtı dedi ki eğer son peygamber Hazreti Muhammed olmasaydı ondan sonra peygamber gelecek olsaydı o işte Recep Tayyip Erdoğan'dı. siktir bu. siktir bu. siktir bu karışıklığın çıkmasına sebep olan uşağın ebesine suyu ısıtan tüpü götüren motor sikletin ula onun kebaşına benzin koyan bombacının ayakkabısını üreten firmanın fabrikasına elektrik bağlayan parajın ula onun şa... Yerli mi yabancı mı? <laughs> Yerli. Mim. Takım. Mim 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 mim. Yaklavat. Mim mim mim. Şahide takım. Mim mim. Paş. Mim mim Başkan. Başkan olmayamış. Olmayarım. Bim. Selamlar. Kerce gölüse 200. Payıl mı sayık ama şakaya başla çıkıyorum lan eni. Siz ne taşıyorsunuz lan? Çeyiz taşıyor. Hoca 200 çok ya. Orada 20 metre tır 20 liraya yıkaylar. Ne farkı var ki? Biz pamuk tügayrık onlar üç çubu tügaylar. Oldu mu? Haklarınızı helal edeyim misiniz? Evet, evet git gitti. Aa hakkım asılı. Helal edeyim misiniz? Evet, evet gitti. Eğer -E hakkım varsa götünden çıksın. Hay hay illallah. Lay. Hakkını helal etsene lan sikiyorum. As. Bir daha telefonu çalan olursa o telefonu ködüne sokarım dedim mi? Dedim. Evet Bir daha telefon çaldı mı? Çalmadı. Evet. Demek ki neymiş? Bu milletlik göz korkusu Allah korkusunun önüne geçmiştir. O vakitte hocaya gerek yok. Hocam ben şimdi anlamadım. Sen...